Selamünaleyküm. Allah bize de nasip etsin. Neçə yaşın var?
24.
Ne?
24.
Vallahi mı ya? Maşallah 30 yaşında adam gibi duruyorsun ama Allah. <laughs> Ablacığım. Bu kaç yaşında bu? Gel bunu çek. Önce maşallah diyelim, bütün tamaşacının nazarından kurtulalım. Ha maşallah. Senin adın ne? Ay ben seni yerim, şunu bir çek. Elçin çek onu. Sen ne güzelsin. Sen ne güzelsin. Ay maşallah ya. Neçə aylık?
2.
2 aylık. 2 ay önce sen yok muydun? Sen yeni mi geldin dünyaya? Hoş gelmişsin. Müellim, ben bu balacanın hatırına binaen seninle yarışacağım. Sana pul kazandıracağım. Ama bu kazandığım pulları harçlamayacaksın, ona ne sağ ol. Tamam mı?
Olar.
Evde yeme içmeye bir şey almayın yani. Ha? Bu uşağa bir şey alın yani. O pulu inşallah.
Yok.
İnşallah. Değerli izleyenler, ablacığım adın ne oldu?
Nurane.
Nurane ablamla beraber kişimizin adını öğrenelim.
Ruslan.
Ruslan abiyle beraber canlı pul başladı. Değerli izleyenler, sualimi veririm. İsterseniz anneye verelim onu. Hadi anneye aldı onu. Seni yerim ben. Ay senin tükürüklerini yerim. Şek seni. Heh. Biraz böyle geçelim mi müellim? Gel. Hadi ben bunu süreyim, inşallah bana da nasip olur ya. Hadi bakayım şöyle geçtik. Ay sağ ol. Ağacı da çek. Bakü'nün ne güzel olduğunu görsünler. Türkiye'den izliyorlar bu programı. Heh. Değerli izleyenler, bir aile taptık özümüzde iştirakçı olması için. Ve ben sualimi vereceğim. Beni çok aydın başa düşesen. Ruslan abi. Nurane ablam değil mi abi? Çok da uzağa gitme, sen de çekecek onu, uşağı çekecek çünkü. Ve açık mekanda, aydın havada, müşahiteçinin, yani senin öz etrafında görebildiğin sahe nece adlanır? İndi bak Ruslan, açık havadayız, açık mekandayız. İndi o uzak sahillere, baktık uzaklara. Ne gördün?
Ağaçlar, binalar.
Yok, ağaçları, binaları gördü. O hiç. Ben de ağaç, bina görüyorum ama uzakta görsenen yani o nüansa, o noktaya ne denir?
Üfük.
Üfuk dedin mi? Düzgün mü?
Sence?
Düz.
Hani benim 5 manatım buraya. Sana vermirəm bunu Ruslan müəllim. Buraya bırakıram. Buraya bırakıram. Hadi bakalım 5 manat kazandın. Sen 5 manat kazandın. Sen 2 aylıkken pul kazandım diyebilirsen artık. Yaxşı. Bundan sonra büyüyende pul kazandım diyebilirsen. Keçdik ikinci suale. Tık Tık Hanım hansı yazıçının nağılıdır? Kimdense telefondan kömek alma hakkın var. Kime ise müracaat etme hakkın var ama yəqin ki o hakkından istifade etmen çetin olacak çünkü yanında ailen var. Bir de ki bir defa uduzma hakkın var.
Soruşa bilərəm də, yox?
Soruşa bilərsən.
Bilmirsən.
<laughs> Ne güzel soruştum bilmiyorsan. <laughs> Süper. Tık Tık Hanım filminin hansı yazıcının nağılıdır? Birinci hakkınız gitti. Artık uduzma. Telefonla kömek alma hakkından istifade eleme hele ki. Onun yeri var. Abdullah Şaik'in menzum nağılı.
Mənzum nə olur?
Böyle. Abdullah Şaik. Bildiniz hanım siz. Bildi böyle bak. Bildi. Keçdim üçüncü sualimize. Hərbiçilerin ve hərbi teknikanın tenteneli vaziyette yürüyüşüne ne deyilir? Hani ilde bir keçirtilir. Dom Sovyet'in köyüne.
Parad.
Onun adına ne deyirik?
Parad.
Parat deyirik. Parat düzgün cevap. Emin misin? Biraz daha fikirleş.
Parad rus dilindədir də. İndi yəqin bizim dilimizdə nəsə.
Aa, adı ne oldu balanın?
<laughs> Kənan.
Kenan. Kenan, oh Kenan oğlum. Atan sana pul kazandırır. Hani benim 5 manatım buraya. Buraya. Aa, gitti. Özü gitti onun. Bak özü oraya. Külek aparmaz onlar. Oğlum pulları külek apar mısın? Dikkat edin ha. Heh. Keçdim dördüncü suale. Çok asan sualdi.
Hı-hı.
Çok asandı. Kenan'ı görsen Kenan, Kenan. Nedir sen? Seni yerim ben Kenan gel. Kenan'ın hatırına güzel asan sualler denk geldi Ruslan abiye. Xamelyonlar. Kenan Bey, xamelyonlar neyi tez tez değişirler? Paltarını, gözlerini yoksa rengini?
Rəngini.
Rengini. Öyle emin, öyle rahat dedin ki evde bir tane xamelyon besləyirsən deyəsən. Her gün bir renk bir değiştirir gözünün qabağında.
Yox.
Biraz fikirleş. Paltarını değişer mi sence? Onun paltarı yok ki değişsin.
Yox.
Düzdür.
Hı-hı.
Keçdik gözlerinin rengine. Şimdi gözlerin rengi değişir mi? Ki, hansı hayvanın gözlerinin rengi değişir?
Özü dəyişir də. Heç birini.
Mən bilən də heç birinin. Ama mən bilən çoğu zaman məslahatlı değil.
Onda gözlərin rəngi olsun.
Bilmirəm. Ondan sonra uduzduktan sonra da demek ki sen beni uduzdurdun.
Rəngini dəyişir.
Rengini değişir. Değerli izleyenler, kamelyonlar göresiniz renklerini mi değişir? Değişmiş. Yalnız ve yalnız renklerini değişirler. 5 manatı yine buraya sahibine bıraktık. Oldu 15 manat. Artık 15 manatın. Oğlunun 15 manatı var. Oğlun maşallah 2 aylıkken pul kazandı. Sen ne aylıkken pul kazandın diyeceğim. Manasız bir sual vereceydim. <laughs> Haçandan beri pul kazandın sen Kenan abi, Ruslan abi?
Mən?
24 yaşın olduğuna göre bir 16 yaşından pul kazanırsan diyesin.
Yox, 19-20.
19-20 yaşından beri pul kazanırsan oğlunla fəxr edebilirsən. Keçdik 5. suale. Birinci mərhələnin axırıncı sualidir. Kısaltmak fiilinin antonimi nedir? Kısaltmak fiilinin antonimi nedir?
Qısaltmaq. Antonimi?
Bəli.
Uzatmaq.
Uzatmak. Şimdi Ruslan Bey oraya bakırık. Oraya bakırık. O indi yavaş yavaş başka yeri görsetmeye başlayacak. Başka yeri görsetmeye başladı. O artık geldi, bize çattı. Bu sizin hakkınız mı? Bəli, bu sizin hakkınız. Uzatmak fiili ana antonimini düzgün cevaplandırdınız. Bu aileye bir alkış tutardınız da rahatlayarlardı. Ay sağ ol. Ay sağ ol. Bu da teze formadı. Alkış artık böyle vururlar. Heç kim bakmasın ayıptır diye. Ve sen birinci merhale kurtardın. Artık 25 manat, 20 manat pul sizin. İkinci merhalenin hər bir sualinin qiyməti 10 manattır. Sen devam edebilirsen. Bir tane telefon hakkın var. Süper oyuna kime gidip 130 manat tutabilirsin. Ama indi bu mənə kifayətdir qardaş. Deyirsənsə, getmək istəyirsənsə də gedə bilərsən. İndi hansını tərcih edirsən? İkinci mərhələyə keçirsən, amma ikinci mərhələdə uduzma hakkın, uduzma imkanın var. Bu pulları geri alabilirəm yəni. Yoksa bu artık yeter deyirsən.
Yetər, kifayət. <laughs> Gəzməyə gəlmişik.
Belki udacaktın.
<laughs> Eybi yox.
Hatırası kalsın deyirsən, hə? <laughs> Yaxşı deyirsən. Değerli izleyenler, 20 manat pul artık altta kazanılan meblağ yazır. Sizi tebrik edirəm.
Sağ ol.
Hoş günlerde karşılayın.
Çox sağ ol.
Bak çok sağ ol dedin ya. Bayaqları ne danıştık biz?
Nə danışdın?
Karşılamayacağım demedin mi sen onu? Çok sağ ol diyorsun.
Xoşlamayacağam da, böyüyəndə xərcləyər.
Hoş günlerde karşılayasan diyorum. Yok yaxşı sağ ol diyorsun. Karşılayacaksan demek. Kenan. Sağ ol Kenan. Böyüyəndə mənə bakarsın, ben 45 yaşında olurum artık, tamam mı? Haydi bakalım. Gittim ben Kenan. Sağ ol.